Ben MLPS Sugarstar kanalından Applejack. Arkadaşlar, bugün sizlere Portekizce merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz diyeceğim. Portekizce. Arkadaşlar, ben bir seri başlattım ve bu seride bir dakika <laughs> arkadaşlar, şu an kapıyı kapatıyorum. Bir saniye. Bu seride sürekli farklı dillerde merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz diyeceğim ve bunlar kısa videolar olacak. Bu arada arkadaşlar, kardeşim yanımda tablete bakıyordu benim odamda. Yanıma gelmişti. Odamdan çıkmayınca ben de kardeşimin odasına geldim. Orada çekiyorum. Ne yapayım, bir yer bulamadım. Her neyse. Portekizce, bir dakika. Şu an içimden prova yapıyorum. Bir dakika, neydi? Arkadaşlar, sadece birin... Aa, tamam, hatırladım. Ah, saçım. Saçım. Bir dakika, saçımı düzelteceğim. Niye? Saçımı düzeltmeye gittim. Üzgünüm, makyajımı tazelemek gibi saçımı tazeliyorum. Şaka yapıyorum tabii ki, saçımı düzelttim sadece. Her neyse. Arkadaşlar, şimdi söylüyorum. Ay, ay, saçımı hiç yapamadım, durun. Ya bir türlü söyleyemedim. Hatırladım da bir dakika, söyleyemedim bir türlü. Arkadaşlar, Portekizce'de merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İnşallah yanlış söylemem. Bu arada sonu neydi, bir dakika. Ha, tamam, hatırladım. <laughs> Oi amigos. Bem-vindo oi, ay oi diyorum. Ao meu canal. 2 dakika oldu. Bu arada arkadaşlar, ben şunu fark ettim ki Portekizce çok garip bir dilmiş. Ama arkadaşlar, ben böyle yani öğrenmeye çalışıyorum. Rusça, Portekizce, İngilizce ve Almanca. İngilizce zaten okulda dersini görüyoruz da. Almanca zaten yani şey. Neyse arkadaşlar, bay bay. Bu arada kamera sallandı, tam kapatacaktım. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve like atmayı diyordum. İşte like atmayı, bir de onu söyledim de yani yorum, güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Bay bay. 3 dakikaya tamamlasak mı acaba? Neyse, bye.